Araplaşmadan hem Müslüman hem gök tanrıcı olunabilir mi? İlk soru. Hikmet Görkem Bey'in sorusu. Ee, olunabilir. Yani hem Müslüman hem Tengrici olunabilir. Yani bu sizin için biraz şok olacak ama yani ben e, tarihçi olduğum için dürüstçe söylemek zorundayım. Atalarımızın çağında e, arkadaşlar e, Tengri'ye inanmak ve bir inançtı. Yani bu şey var, e, papalığın gönderdiği bir elçi var. E, Mengü Han'a geliyor, Cengiz Han'ın torunu. E, işte C- konuşuyor. Mengü Han buna diyor Avrupa'yı bize verin. Dininiz neyse onu yaşayın ama Gök Tanrı'nın en yüksek tanrı olduğunu kabul edeceksiniz. E, deniyor. E, ve eski çağlarda şöyle bir durum var arkadaşlar. E, Türkler, e, daha doğrusu Türkler de demeyelim, dünyadaki dinler tek din olarak görülüyor. İnsanlar inanan ve inanmayan olarak ayrılmıştır. Yani belki bu size garip gelecek ama Hristiyanlığın, İslam'ın, Yahudiliğin, yani bu üç dinin ayrılışı on beş ve on altıncı yüzyıllarda olmuştur. Yani bunlar tek din olarak görülüyordu. Hatta bazı e, dindar Müslümanlar biliyorsunuz e, diye bütün e, peygamberleri kabul ederler. Aslında onlar Yahudi krallarıdır. Özellikle Müslümanlar buna iyi bir örnektir. Ama şöyle bir şey var. E, İslam Arap kültüründen doğmuştur. E, ve Araplaşmadan Müslüman olunamıyor maalesef. Yani o bahsettiğin dinler siyaset diyor Enes kardeşimiz. Doğru söylüyor. Yani bunlar siyasi şeyler aslında. Ee, aslında bu üçü tek bir dindi. Ama e, Araplaşmadan Müslüman olunmuyor. Daha doğrusu tarihte Müslüman olup da Araplaşmayan iki millet var. Birisi biziz, birisi Farslar. Farslar e, zaten biz yok ettik Farsları biliyorsunuz. Yani özellikle en son darbeyi vuran Timur'du. Bin yıl İran Türk yurduydu. Bu Farslar şu an İngilizlerin icat ettiği bir şeydir. İslam'a karşı en dayanıklı, yani Araplaşmayan millet Türk milletidir. Yani ne kadar Araplaşmadığımız da tartışılır ama e, maalesef hem Müslüman hem Tengrici olabilirsiniz. E, burada bir şey yok, engel yok. Atalarımızda da bu uygulamalar var. Tengri'yi kabul ettikten sonra diğer dinleri de e, kabul edebiliyorsunuz. Çünkü Türklerde böyle bir ayrım var. E, Şey yapmıyorlar aslan. İnsanları ayırmıyorlar. Ama Gök Tanrı'ya e, en başta inanmak şarttır. O zaman da Müslüman olamazsınız. Yani bu biraz konu e, tarihi ve günümüz açısından başka cevapları, farklı cevapları olan bir soru. E, benim e, düşünceme göre e, zor, çok zor. Ama isteyen olabilir. Ya biz e, Tengriciler çok özgürlükçü insanlarız bildiğiniz gibi. Yani bizde şu ol, bu olmaz, bu olmaz diye bir şey yok ama Gök Tanrı'ya inanmak bizim için şarttır.